Dün yapılan F E D toplantısından çok farklı bir mesaj gelmezken ekonomideki kuvvetlenme yerini almış görünüyor. Toplantı sonrası enflasyon artışının geçici olduğu, bu nedenle Fed'in politikasında acil bir değişime gereksinim duyulmadığı vurgulanırken sermaye alımı ile ilgili düşürme ya da faiz artışı ile ilgili değişiklik olmadı. Fed Başkanı Powell basın toplantısında toparlanmadan söz ederken halen toparlanmanın tamamlanmadığına, dengeli bir toparlanmadan bahsedilemeyeceğine ve işsizlik oranının yüksek seviyelerde kaldığına da vurgu yaptı. Aşılamalar bu sene normalleşmeye yakınlaşılmasına destek olacak diye belirtirken yine de ekonominin hedeflere çok uzak olduğunu söyledi. Powell, sermaye azaltımı ile ilgili konuşma zamanı olmadığını da toplantıda açıkça belirtti. Konut sektöründeki finansal kriz sonrası en iyi seviyelere vurgu yapıldı ve orada sorun olmadığı açıklamada yerini aldı. Archegos kriziyle ilgili de Fed'in şikayetlerin risk yönetimi açıklarını incelediğini ancak kurum olarak burada yaşanan sorundan sorumlu olmadıklarını açıklamalarında yer verdi. Amerika endeksleri gün sonunda eksi alanda kapanış sergiledi. Dow Jones yüzde sıfır nokta kırk sekiz, S and P beş yüz yüzde sıfır nokta sıfır sekiz ve Nasdaq yüzde sıfır nokta yirmi sekiz satış yedi. S and P beş yüz endeksinde yer alan on bir sektörden altısı geriledi. B T yüzde bir, sağlık yüzde sıfır nokta dört, gayrimenkul yüzde sıfır nokta üç değer kaybetti. Enerji yüzde üç nokta dört, iletişim hizmetleri ise yüzde bir nokta iki değer kazandı. Endeksteki hisselerin yüzde kırk altısı primlendi. Dow Jones endeksinde yer alan dokuz sektörden sadece üçü primlendi. Enerji yüzde iki nokta beş, materyaller yüzde bir nokta bir ve mali sektör yüzde sıfır nokta dört primlenirken sağlık yüzde iki nokta iki geriledi. on dört hisse primlenirken on altı hisse geriledi. DAX endeksinde yer alan on sektörden yine sadece dört sektör yükseldi. Mali sektör yüzde bir nokta altı, sağlık yüzde bir nokta üç primlendi. Altyapı yüzde bir nokta iki, gayrimenkul ise yüzde sıfır nokta yedi geriledi. otuz hisseden sadece on iki hisse yükseldi. F T S E yüz endeksinde yer alan on iki sektörden beşi primlendi. Enerji yüzde iki nokta dörtte başı çekti. Mali sektör yüzde sıfır nokta doksan beş primlendi. B T ise yüzde sıfır nokta dokuzla en fazla kaybettiren sektör oldu. Amerika'da M B A mortgage başvuruları yüzde iki nokta beş geriledi. Önceki veri yüzde sekiz nokta altı artıştı. Toptan satış stokları beklentiyi aştı ve yüzde bir nokta dört olarak açıklandı. Önceki veri ise yüzde sıfır nokta altıdan yüzde sıfır nokta dokuza revize oldu. Almanya'da tüketici güveni verisi beklenti olan doksan üçün üstünde, önceki veriyle aynı doksan dört olarak açıklandı. Japonya'da perakende satışlar verisi ise Mart ayı için yüzde dört nokta yedi beklentisini aştı ve yüzde beş nokta iki olarak açıklandı. Önceki veri ise yüzde bir nokta beş gerilemişti. F E D toplantısı öncesi doksan bir seviyesinde yatay seyreden dolar endeksi, F E D Başkanı Powell'ın güvercin tutumunu bu toplantıda da sürdürmesi ve varlık alımı programına ilişkin mesajlarında değişiklik yapmaması nedeniyle doksan elli beş seviyesine kadar geriledi. Dolar endeksi Amerika kapanışında doksan altmış beş seviyelerinden işlem görürken, dolar tüm G on para birimleri karşısında değer kaybederek günü sonlandırdı. Güne bir yirmi doksan bir seviyesinden başlayan Euro dolar paritesi, F O M C sonrasında gün içi en yüksek seviye olan bir yirmi bir otuz beşe yükseldi ve günü yüzde sıfır nokta yirmi sekiz değer kazanarak bir yirmi bir yirmi beş seviyelerinde sonlandırdı. Güne bir otuz dokuz on üç seviyesinden başlayan sterlin dolar paritesi ise gün içinde elli günlük hareketli ortalaması olan bir otuz sekiz yetmiş seviyelerine gerilese de günü yüzde sıfır nokta yirmi değer kazanarak bir otuz dokuz kırk seviyelerinde sonlandırdı. Fed beklentilere paralel olarak faizlerde değişikliğe gitmezken yüz yirmi milyar dolar olan aylık varlık alım programını da sürdüreceğini belirtti. F O M C öncesinde yüzde bir nokta altmış dört seviyelerinde işlem gören Amerikan on yıllık tahvil faizleri ise toplantı sonrasında yüzde bir nokta altmış bir seviyesine geriledi ve günü bir baz puan aşağıda sonlandırdı. Avrupa bölgesi tahvillerinde ise satışlar hakimdi. Almanya on yıllık tahvilin getirisi yaklaşık iki baz puan yükselerek eksi yüzde sıfır nokta yirmi üç seviyesinden işlem görürken, İngiltere on yıllık tahvilin getirisi de yine iki baz puan yükselerek yüzde sıfır nokta seksen seviyesinden günü sonlandırdı. Türk hazine euro tahvillerinde ise düşük işlem hacmiyle beraber yatay negatif seyir hakimdi. Getiri eğrisi genelinde üç ila beş baz puan genişleme olurken beş ve on yıl vadeli tahviller sırasıyla yüzde beş nokta yetmiş iki ve yüzde altı nokta yetmiş yedi getiri seviyelerinde işlem gördü. beş yıllık ülke risk primi ise bir baz puan yükselerek dört yüz yirmi altı seviyesinden günü sonlandırdı. Şirket ve banka kıymetleri ise hazine kıymetlerine göre yine kuvvetli kalmaya devam etti ve yatay pozitif işlem gördü. Likiditenin zayıf olması getirilerin daralmasına neden olurken hazine ve şirketler arasındaki getiri farkı da azalmaya devam etti. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.